Arkadaşlar yepyeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Kar Vadisi'ni bitireceğiz. Evet, ben biriyle birleşecektim ama o Allah duayı kabul etmiyormuş. Ondan birleşemedik. Ama ben
Ya iki dakika çıkıverdi, birleşelim.
bu arada bu benim yan yan yanın yanın kuzusunun dedesinin ninesinin hesabı bu arada. Bu yani benim ana hesabı, bilmiyorsunuz ama çok iyi. Yeni partiyi oluşturdum.
Bir dakika. Şunu güncelleme gelmiş.
Oyna desene.
Ne Ama girmiyor. Güncelleme gelmiş. İki dakika güncelleme.
Tam bir güncellemesi yapsın. Ben de biraz kar vadisinde ayıp kurtarayım.
Oho, çok yavaş yapıyor. iPad sekiz. sekizinci nesil mi dedi?
Galiba.
Bir bakayım.
Lan neye bakıyorsun?
Gerçi biliyorum.
Şunu yapalım arkadaşlar. Arkadaşlar ben size niye reklam izletiyorum?
Yavaş yapıyor. Aha da girdi.
Birleşelim mi?
Neredeyse oyunu hiç oynamadım ama olsun. Sen
Ben yeni parti oluşturacağım. Ben oluşturacağım ben.
İyi tamam olur.
Ben
Sen de çölde aç.
Evet.
Sıfır
Dur. kırk iki
Sıfır.
kırk iki altı yüz otuz üç otuz sekiz.
Ha diyorum altı yüz.
Tamam.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Sen de gör göstereceksin.
Evet, gel lan beni takip et. Ben gidiyorum Kar Vadisi'ne. Şunu yap.
Nereye gideceğiz Kar Vadisi'nde?
Ben ayı kurtaracağım. Sen de mal gibi duracaksın. Lan yemin ediyorum bu.
Nene en kökü.
Ben öldüm. Ne?
Ya la. Beni takip etsene.
Ben hayatım. Bunu yapmaya gerek yok ya.
Yok tabii ya. Evet arkadaşlar, birinci ayımız kurtuldu. Afiyet olsun. Şöyle bir kurtarış geliyor.
Bu arkadaştan bir tane daha vardı.
Yayındayım abiciğim. Sana lan. Yasin. Yayındayım. Koptu mu?
Bende de bir tane
Neredesin?
K doksan sekiz. Yeni K doksan sekiz dünyası istiyor.
Bilmiyorum. Ben girmiyorum buraya. Ama ben yayındayım şu an.
Hayır, hayır, hayır. Hayır.
Bak senin kafanı... Aa, arkadaşlar iki tane ayımız kurtuldu.
Öldüm ben.
Tamam iyi lan.
Sonra da C P M. Tamam mı?
Var mı? C P M?
Yok.
E C P M'ni ben nasıl yapacağım? Sende nasıl yapacağım?
Yapıyorum mesela. Yapacağım.
O yavaş yükleniyor.
O zaman ikisinde de olan başka bir oyun. Stumble Guys biliyor musun? Stumble Guys.
Evet.
Yani ben Brawl Stars'ta.
Aha!
Brawl Stars vardı da sildim, güncellenmiyor.
Var mı bunda?
Ben de.
Ben de. Ben de.
Ya.
Oha! Siz. Kaç ay kurtardım haberim yok. Ama bayağı bir oldu. Size bir tane çıkartma göstereceğim.
Üç tane kurtarmışsın.
Nereden giriyorum?
Burada.
Bir dakika şöyle.
Ben burada dolanıp para topluyorum, haberim yok.
Evet. Ben de burada para koyuyorum. Böyle bir yerlerdeydi arkadaşlar.
Sen bu oyunun gizemini biliyor musun?
Bilmiyorum.
Ne? Şey, şeye girebiliyorum. Şey, anladım.
Harbi yani anladım.
Backrooms, Backrooms.
Evet arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar Arkadaşlar. Ben bu
Ya ne alaka? Şuna bir bak.
Ama
Buradan yürüyorum kum çıkıyor.
arkadaşlar şimdi ben bu videoyu çektikten sonra direkt eve koşacağım. Daha ödevlerim var.
Bu video çektikten direkt eve koşacağım.
Eve gideceğim hemen, eve koşacağım hızlıca.
Gerçekten eve mi gideceğim?
Ee, galiba. Hop.
Beni bir saat oyundan attı.
Tamam sen oynama.
Etiket Tofaş çekelim.
Etiket Tofaş bunda var mı la?
Var.
Kanka çok iyisin kanka.
Hı. Kanka.
Bütün oraya.
Kanka.
Arkadaşlar dedim.
Yemin et.
Kimle?
Kimle?
Ama ben bu kayı yayı.
Ne? P U B G mi?
Müsaatte. Evet.
Kanka ya da ben bir tane tank oyunu biliyorum. Ya ben ya oyundan attı beni ben.
Lan beni de V R'dan attı.
Şey.
Ay yedisi. Vallahi
Kanka sen oraya git, ben burada biraz para kasayım. Olur mu?
Tamam.
Kanka ben şuradan bir şey alsam uf. Yeni on altı.
Aç sesini lan.
Ay sesim açık.
Buraya en son açtım. Açma sesini lan. Ben sana mı dedim açtı?
Ya ben canım istedim.
Ben istiyor, ondan açtım.
Bak yere buldum biliyor musun?
Ya ben... Ne? Ben de sesini buldum. Siler mi?
Ben kedi eve gidiyorum.
Hediye açtı.
Ben <coughs> ben kaplumbağa evine gidiyorum. Aslında onda açık biliyor musun?
Ben gidiyorum arkadaşlar. Videoyu kapatıyorum. Görüşürüz. Bay bay. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.